Dostlarım selamlar. Squid Game dizisinin ikinci sezonuna yönelik hazırladığım inceleme videosuna büyük ilgi gösterdiniz. O videoda sizlerin üçüncü sezona dair tahminlerinizi sormuştum. Binden fazla yorum arasından titizlikle seçtiğim yorumlarınızı ekrana getirerek kendi fikirlerimi de aktararak üçüncü sezona dair teorileri, olası gelişmeleri konuşacağız. Bu videonun altına da görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Anında cevap veriyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Abone olmayanlar varsa abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. Hadi gelin önce kendi tahminlerimle sonra da sizlerin tahminleriyle devam edelim. İlk olarak tabii ki oyunlar bence devam edecek. Oyunların bitme ihtimali olduğunu asla ve asla düşünmüyorum. Gi-hun ya bir şekilde zaten ölmemesi koşuluyla oyunlara devam etmek zorunda kalacak ya da belirli noktalarda tehdit edilerek yine oyunlara devam etmesi sağlanacak ki bir sürü karakter devam ettiği için de oyunların biteceğine inanmıyorum. Oyunların final yapabileceğine inanmıyorum. Yani oyunların bitmeyeceğini düşünüyorum. Nasıl? Şöyle, bu sefer bir birinci olmama ihtimali olduğunu da düşünüyorum. Bence bu da güçlü teorilerden biri. Çünkü çok farklı değişkenler var, çok farklı olaylar var ve bir şekilde bu oyunların finale gelene kadar bir aksiyonlarla beraber karışacağını düşünüyorum. Bir sonraki teorim şöyle: Gi-hun, siyah maskeli adam ve kardeşi kardeş çıkabilirler. İlk sezonda İlnam ve Gi-hun'un arasındaki konuşmayı hatırlayın. Süt içip içmeme konusunu hatırlayın. Bu sezon yine bir numaralı o siyah maskeli adamın da sütünü içmeyip vermesi üzerinden yapılan göndermeleri hatırlayın. Bence bu üç kişinin kardeş çıkma ihtimali hiç azımsanmayacak bir ihtimal. Bunu da bence görüyor olabiliriz. Güney Kore için Squid Game defteri kapanacak ama bence Netflix projeyi sürdürecek. Zaten dizide de şu vurgulandı, hatırlayacaksınız. İlk sezonda özellikle bu oyunların farklı ülkelerde de oynanmış olduğu, farklı şampiyonların da olduğu gözlemlenmişti, görülmüştü. Netflix Güney Kore özelinde Squid Game dizisini bitirebilir. Evet, ama farklı ülkelerde dizinin bir nevi devam senaryosu gibi aynı evrenden farklı dizilerle devam edebileceğini düşünüyorum. Tabii ki para her zaman daha değerlidir. Gi-hun karakteri farkında olmadan oyunun aslında hem yöneticisi hem de yarışmacı Jimmy Fallon programında bunu zaten bir nevi kabul etti. Henüz bunun farkında olmayarak oyunların aslında yöneticisi olabileceğine dair gelen bir soru noktasında bir nevi bunu kabullenerek yeni sezona dair bir gönderme yaptı. O yüzden bunu da bence net olarak görme ihtimalimiz mevcut. on bir numaralı odada kalan o pembe tulumlu kadın asker hasta kızın babasını sadece vurdu ve öldürmedi. Ona yardım ederek içeriden oyunları bitirmeye çalışacak. Bu da benim en önde gelen görüşlerimden bir tanesi ki yaptığım inceleme videosunda bunu yazdığımda, bunu söylediğimde aslına bakarsanız birçok arkadaş ama o kişi öldü diye yorumlarda yazdı. Ben de hatta bir düzeltme yaptım, ölebileceği konusunda katılabildiğimi söyledim fakat bu konuda çok yüzde elli yüzde elli durumlar var. O ikisinin arasındaki aksiyon bence henüz bitmedi. O yüzden de bu içeriden yardım edip oyunları bitirme aşamasında o iki karakter arasında bir iletişim, bir ilişki görebiliriz diye düşünüyorum. Siyah maskeli adam kimliğini gizlemeye devam ederek oyunlar bitene dek rol yapmaya devam edecek ve Gi-hun'un yeni yönetici olduğunu anlayacağı bir senaryoda ölerek ya da öldü numarası yaparak oyunlardan ayrılacak. Bu aslında İlnam'ın ilk sezonda bize yapmış olduğu şeyin aynısı gibi. Ben yine buna benzer bir durum olabileceğini de düşünüyorum. Bunu da bence bekleyip göreceğiz. Yarışmacılar arasında ummadığımız bir kişi aslında siyah maskeli adam için çalışıyor. Ben bunun da olabileceğini düşünüyorum. Eğer bu son sezonda izlediğimiz sahnelerde hatırlayacaksanız yöneticinin dışında da yine siyahlar giymiş bir kişi daha vardı. Yukarıdan arada güvenlik kamerasıyla bütün yarışmacıları izleyen. Belki onun üzerinden bir şey çıkabilir. Ummadığımız bir karakter yönetici çıkabilir. Her şey olabilir. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Siyah maskeli adamın kardeşi kaptanın abisine çalıştığını anlayarak nokta atışı tespit yapacak. Bu da bir diğer görüşüm. Zaten aslında son sezonda da kaptana başından beri güvenilmeyeceğini ben yapmış olduğum o inceleme videosunda da aktarmıştım. Ve sonuçta da zaten kaptanın hain olduğunu görmüş olduk. Ve bu sezonda da o polis zaten kaptanın kim olduğunu, ne iş yaptığını az çok anlayınca işleri onun üzerinden çözeceğini düşünüyorum. Olur da oyunlar finale kadar ilerlerse trans birey olan karakter finale kadar devam edecek. Bu da bir nevi Netflix politikası ki karakteri bence çok güzel işlemişler. Yanlış anlaşılmamasın. Karakteri çok beğendim. Özellikle çatışma sahnesinde en cesur olarak onun en önden gitmesi bence güzeldi. Güzel bir detay olmuş ve bu açıdan da bence finale kadar gidebileceği yere kadar o karakteri götüreceklerdir diye de bir düşüncem mevcut. V I P'ler olarak gördüğümüz maskeli karakterler bu sefer bence mutlu mesut evlerine dönemeyecekler. İlk sezonda gelip şatafatlı bir şekilde partilerde eğlendiler, güzelce yarışmayı izlediler, gittiler ama bu sefer bence bu durum bu kadar basit olmayacak. Bununla ilgili de bir şeyler yaşanacağını düşünüyorum. Büyük bir çatışma göreceğimizi düşünüyorum. V I P'lerle ilgili bir sürpriz iddia daha var. Yorumlarda da bunu yazdınız. Birazdan ona da değineceğiz. Oyunculardan bir tanesinin V I P olduğu hakkında. Dizi bana kalırsa oyunlar bitse de bitmese de mutlu sonla bitmeyecek. Anne oğul, hamile kızın durumu, Gi-hun, maskeli adam ve kardeşi gibi etkenler de bunun temel nedeni. İlla ki bir çatışma yaşanacak. Birileri mutlu oluyor gibi olsa da birileri mutsuz olacak ve kayıplar olacağı için de bence mutlu bir son bu dizi özelinde çok imkansız görünüyor. Bir diğer beklentim ise şu: Netflix final sezonuna özel olarak önemli aktörlere de yer verebilir ki Leonardo DiCaprio iddiası vardı ama tabii ki bu yalanlandı. Fakat ben yine de sürprizler görebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle mesela o gelen V I P karakterler özelinde büyük sürprizler görebiliriz. Oyunların farklı ülkelerde de oynandığı konusuna dair de en büyük gelişme bence yine final bölümünde olacak. Güney Kore'deki oyunlar biterken farklı ülkelere dair bir göndermeyle de dizi bitebilir. Olası yeni bir diziye de böylelikle göz kırpmış olurlar. Aklımdaki birçok fikri sizlere aktardım. Emin olun daha birçok fikir daha var. Ama şimdi sizlerin görüşlerinize yer vermek istiyorum. Yorumlarınızı ekrana getireceğimi belirtmiştim ve tüm yorumlar arasından yeni sezona dair görüşleri derlediğim ve sizlerin yorumlarına yer verdiğim kısma hadi gelin geçelim. Fire Gamer kırk beş yirmi altı demiş ki çoğu yabancı yazılı kaynakta böyle yazıyor. Karakterin onu gözetleyen görevli kızla herhangi bir etkileşimi olmadı ve bu yarım kalamaz. Karakterin tekrar dönmesi için çok büyük bir neden. Üstelik oyuncunun oynadığı dizi final buldu. Bu yüzden Squid Game'den ayrılacağını düşünmüyorum demiş. Bu yoruma ben de katılıyorum. Oyuncuyla o kadın arasındaki etkileşimi tam olarak bence göremedik ve bu sezonda da o kişi sadece vuruldu ve bence de ölmedi ve onlar üzerinden gelişmeler yaşanabilir.
Champ White Machine Gun demiş ki benim teorime göre hamile kızın hikayede büyük bir etkisi olacak. Çünkü yöneticinin karısı doğmamış çocuğunu kaybetmişti. Evet doğru. Bu konuda çok hassas olduğunu bize gösterdiler. Bu da doğru. Eğer eleneceği esnada doğum gerçekleşirse yönetici hamile kıza inisiyatif gösterebilir ve kendi oyunu bozmuş olur. Yani inisiyatif göstereceğini çok ihtimal vermiyorum ama tabii ki duygusal boyut ön planda olursa bu durumda yaşanabilir. Buna da katılıyorum. Bekleyip göreceğiz. R S Nurik yirmi dört demiş ki yüz yirmi beş numaralı oyuncuda çok gariplik var. Bunu çok az kişi biliyor. yüz yirmi beş numaralı nazik ve genç olan oyuncu birinci sezonda V I P üç misafirlerinin biri. Yani o adam hem birde hem ikinci sezonda var ama bu nasıl teori yapabiliriz bilmiyorum demiş. Bununla ilgili internette çok okuma yaptım ve ben de bunu gördüm. Ki bu teoriye dair şunu söyleyenler de var. Sadece isim benzerliğiymiş, aynı aktörler değilmiş diyenler de var. Ama aynı olduğunu iddia ederek bu kişinin V I P çıkacağını söyleyenler de var. Bekleyip göreceğiz. Bakalım neler gerçekleşecek ama bu teoriyi ben de okudum ve ilginç olduğunu düşünüyorum. Mutlu Mutlu altmış üç kırk beş film güzeldi, dizi güzeldi. Ama bence Kaptan Park birinci sezonda organları taşıyan kaptan olabilir. Sadece bir tür tabii ki olabilir ki burada da bir ticaret olduğunu zaten organlar üzerinden görmüştük. Bununla ilgili bir durum çıkabilir ama zaten kaptana güvenilmemesi gerektiği o kadar barizdi ki sezon boyunca ki sonunda da zaten hepimiz izleyen herkes de yanılmadığını görmüş oldu. The Forest Nurlan demiş ki abi polisin o adayı iki yıl arayıp bulamamasının sebebi kaptandır. Evet, bunu zaten ben inceleme videosunda da özellikle son kısımda kaptana güvenilmemesi gerektiğini vurgulamıştım. Hafızasını kaybedip suya düşmüştü, siyah maskeli kaptana adayı bulmaması için elinden geleni yapmasını söylemişti. Evet. Rapçinin açındaki içini bulmayıp dört yüz elli altının dışındaki izleme cihazını bulması da şaşırtıcı değil ki onu da kaptanın e, söylediğini belirtmiş arkadaşımız. Ya şunu söyleyeyim. Evet tabii ki kaptan üzerinden bu G P S bulundu fakat tamamen uyutuluyorsunuz. İçeriye girerken bütün kıyafetleriniz alınıyor. O haçtaki o yasaklı maddelere salınıyor. Yaşlı kadının bıçağı salınıyor. Yani izin veriliyor içeri e, girmesine. Bunlarla ilgili bir aksiyon görmedik. Özellikle Thanos özelinde. Yaşlı kadının bıçağının hala bir olayı olacağını düşünüyorum son sezonda. Bu bıçak kullanılacak ama o Thanos özelinde o hapların bir manası olsaydı ya da bir şey olsaydı daha güzel olabilirdi. Bir de şu açıdan bakalım. Daha izin verilen o zaman neler neler olabilir. Yani yeni şeyler de görebiliriz diye düşünüyorum. Volker R F yirmi dört. Açıkçası sonu beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Mesela sıfır sıfır bir numaralı oyuncu ilk sezonda oyunun yapımcısı olarak göstermeyip ikinci sezonun sonunda gösterselerdi daha iyi bir sürpriz olurdu demiş. Bu güzel bir yorum. Evet, bence de heyecan dozajı daha yüksek olabilirdi, daha güzel olabilirdi. Daha fazla beklenti verirdi demiş. Ama üçüncü sezon için beklemedim. Aynen öyle. Yani keyifle izlediğimiz bir dizi. Dizinin daha iyi olmasını istemek, diziyi eleştirmek ya da kötü demek değil arkadaşlar. Ya bu yanılgıya düşen çok arkadaşımız olduğunu gördüm. Diziyi seviyoruz zaten. Diziyi hepimiz keyifle izliyoruz ama dizinin daha iyi olmasını istemek bir kötü bir şey değil. Bu iyi bir şey. Zaten bu reaksiyonu gösterirsek emin olun bazı şeyler daha güzel olacaktır diye de ekleme yapmış olayım.
A S L doksan bir on iki iki Aslı e, ismi arkadaşımızın çok videoma da yorum yapıyor sağ olsun. Değerli bir takipçim olduğunu düşünüyorum. Buradan da selamlarımı gönderiyorum. Demiş ki e, Aslı demiş ki ilk sezonu severek ve ilgiyle izlemiştim. İkinci sezonun beklentilerimi karşıladığını söylemiyorum ben de. Bir taraftan dizi beni o kadar kendine çekmiş ki izlemekten, merak etmekten de kendimi alamadım, katılıyorum. dört yüz elli altının bu kadar büyük bir oluşumla mücadele etmesi, durdurmak için yollar araması sürükleyicilik açısından iyiydi. Bence asla durduramayacak ve hatta dört yüz elli altı ölecek. Karamsar bir final olmuş ama ben de mutlu son beklemiyorum açıkçası bu e, dizi özelinde. dört yüz elli altı ölür mü ölmez mi onu bilemem ama E, ucu açık final bekleme konusuna da katılıyorum ve bu noktada da bakalım neler olacak. Oyunları bitirebilir mi konusuna gelecek olursak da bence Güney Kore özelinde oyunlar bir şekilde bitirilebilir veya bitebilir ama bu Netflix'in devam ettireceği o dediğim gibi o diğer ülkelerdeki dizilere bir göz kırparak olur ve bu savaş diğer ülkeler özelinde de bence devam eder. Oğuzkan Real T V demiş ki bu sıfır sıfır birler bence Adana'dan esinlenerek yapılmış. Adana dıştan masum görünür, içten çıkışı olmayan yol gibi. <laughs> Güzel bir yorum olmuş ve e, kardeşimize de buradan selamlarımı gönderiyorum. Farklı bir katkı sağlamış. Optimus H bir U demiş ki altı yirmi. Abi yasaklı maddelere bilerek izin verdiklerini düşünüyorum. Evet, bundan biraz önce bahsetmiştik. O bilerek izin verme konusuna ben de katılıyorum, eyvallah, ama hani bunun bir aksiyonu olması lazım. Bir hani göz, o meşhur bir söz vardır ya, o silah görünüyorsa patlar şeklinde e, geçen. Bilmiyorum, çok bir olayını göremedik. Thanos özelinde göremedik. Teyzenin bıçağının hala bir olayı olacağını düşünüyoruz. Lejan çok uzun bir yorum yapmış. Elimden geldiğince kısaltmaya çalışacağım. Bence ellerinde birçok güzel alternatif senaryo varken basite kaçmaları çok amatörce. Yani bu kadar gaddar düşünmüyorum ama tabii ki evet, biraz daha iyi bir şey bekliyordum ben de. Ee, evet, kağıtları incelerken diğer ülkelerde oynandığını görmüştük. Evet, bu doğru. Sadece Güney Kore'de durdurulunca durdurulabilecek bir olay değil. Bu tespite de sonsuz katılıyorum. Adamın kızına hiç para göndermemesi, sokak adamlarına para verip kravatlı adamı bulun demesi çok baş-, basit bir mantık demiş. Evet, yani kızıyla olan ilişkisine daha çok önem vermesini ben de beklerdim. Sonuçta oradaki yarıştığı, savaştığı arkadaşları zaten öldüler. Yani hani onlar için bir şey yapma şansı çok kötü ki onların ailelerine yardım da edebilirdi ayrıca. Bu da bir farklı bir bakış açısı ama dizinin devam etmesi özelinde benim şöyle bir teorim vardı bu yani sezon başlamadan önce. Gi-hun'un dedim kesin kızını falan kaçıracaklar. O da kızının öldürülmemesi için tekrar yarışmayı kabul edecek diye ben düşünüyordum. Ama bu şekilde bir e, devam e, düşünmüşler ki illaki bir bildikleri vardır diyelim. Üçüncü sezonda da göreceğiz. Mutlu sonla da bitirmene gerek olmaz demiş. Kültürel farklılıklardan bahsetmiş Legend. Güzel bir analiz yapmış. Kendisine de teşekkürlerimi iletiyorum. Mehmet Esen otuz beş seksen sekiz Squid Game bana göre farklı ülkelerden gelen insanlardan olsaydı daha iyi olurdu sanki demiş. Ben de bir önceki yaptığım inceleme videosunda çok kısa böyle o an aklıma gelen bir fikri söylemiştim. Böyle bir şey olabilir miydi, güzel olurdu diye. Hani körü körüne savunduğum bir şey değildi.
Ki olur da olmazdı bilemeyiz ama zaten bakın göreceksiniz. Yani bu dizi farklı evrenlerde, yani farklı ülkelerde, farklı konseptlerde de devam ettirilecektir. Orada zaten bir nevi bunun bir uyarlamasını göreceğiz. Mehmet'e katılıyorum. Ferhat Karataş doksan doksan dört demiş ki ben de normalde Netflix'in trans karakterleri ve popülizmi yedirmesini sevmem ama trans karakterin eski asker olması gibi bir durum beni sardı açıkçası. Feminin olacakken kendi içindeki o hissettirdiklerini orada reddedip maskülen şekilde savaşması beni heyecanlandırdı demiş. Evet, e, çoğunlukla katıldığım bir yorum. Karakter çok güzel işlenmişti ve son sezonda da e, beklediğimiz final sezonunda da çok önemli şeyler yapacağını ben de düşünüyorum. Cesareti çok güzeldi, takdire şayandı. Timeless seksen dört yetmiş sekiz. Oyunun asıl yöneticisi bir numara değil. Bu oyunu yöneten hiç beklenmeyen birinci sezondan beri ekranda olan biri olabilir mi? Olabilir. Ben olsam bölüm sonunda hiç beklenmeyen birini oyunun yöneticisi olarak gösterir, şok etkisi yaratırdım. Süper olurdu. Katilin en yakın arkadaş ya da polis çıkması gibi. Ya polisin olması çok zor bence ama farklı biri çıkabilir mi? Bunu zaten hep birlikte göreceğiz. Not Morbid otuz bir seksen üç. Hocam kimseden duymazsın. İçerideki yüz yirmi beş numaralı pısırık çocuk V I P'lerden biri. Duyduk Not Morbid e, açıkçası. Ya bu çok yazılan bir teori ama dediğim gibi yalanlanan kısımları da var. Göreceğiz. Melek Tuanna. Bir teorim daha var. Bu son sahne falan rüya büyük ihtimalle değil ama öyle gibime geliyor demiş. E, rüya olması bize büyük bir hakaret olur izleyici olarak. Yani sezonun final bölümünü bu rüyaydı deyip hadi devam ediyoruz demek çok ayıp olur. Rüya olmadığını da şöyle bir sağlamasını yapabiliriz. Gi-hun'la o son bölümde e, öldürülen en yakın o arkadaşı bir programa katıldılar. Orada o arkadaşını oynayan karakter dedi ki son sezonda da çok iyi işler yapacağınıza inanıyorum. Ben de zaten keyifle izleyeceğim dedi. Yani dizide olmayacağını da söylemiş oldu bir nevi. O yüzden tabii sürpriz yapıyor da olabilir ama zor diye düşünüyorum. Yasmin, yanlış telaffuz edebilirim Yasmin, kusuruma bakma. Kuduyeva diyeceğim. Yanlış okuyor olabilirim. Demiş ki merhaba, bir şeye değinmek istiyorum. İkinci sezondaki amacın farklı bireylerin hayat hikayesine odaklanıp dram yaratmak değil, aynı zamanda sistemin vahşetini göstermek olduğu biliniyor. Evet. Bu sezon ama yine de şöyle şuraya bir ekleme yapmak istiyorum. Yine de farklı bireylerin hayat hikayesine de odaklandı zaten. Hani dram yaratma olayı dramın kralı da yaşatıldı. Yani buna çok katılamayacağım çünkü anne oğul var, hamile kadın var. Dramın esas kralı bu sezon yaşanıyor diye düşünüyorum. Devam edelim. Bu sezon gri başrol oyuncusunun amacının peşinden gittik. Onun hedefi aynı zamanda hem intikam almak hem de sistemi çökertmekti demiş. Bu açıdan bakıldığında derin bir duygusal yoğunluk yaşamamamız doğaldı diyebilirim ki duygusal yoğunluk bence yine yüksekti. Aynı şeyleri tekrar yaşamanın ne kadar zor, insan psikolojisi temelinde etken bir... Evet. Oyunların gerçekten basit olduğunu ve atraksiyonların daha az olduğu konusunda bir noktaya katılıyorum. Ama şu an şu ana kadar evet. Yani e, basit gidiyor oyunlar fakat emin olun yeni oyunlar çok gaddarcı olacaktır. Son sezona saklıyorlar bence.
Belki de bir numaranın bunu bilerek yaptığını düşünüyorum. Böylece başrol oyuncusu daha hızlı hareket edebilsin ve başrol ona cevap verebilsin. Bu yoruma cevap verirseniz sevinirim ve cevap veriyorum. Son tespitine katılıyorum. Yani bir numaranın aslında insanları yönetebilip yönetemeyeceğini, onları e, hep birlikte bir grup olarak hareket etmeye yönlendirip yönlendiremeyeceğine dair bir detay olabilir. Yani farkında olmadan yönetici olabilir dedik ya az önce. Orada o silahlanma, o planı yapması, ondan sonra oylama sürecindeki hareketleri bir yönetme e, davranışının çok vurgulanması, böyle bir durum çıkabilir. Güzel tespitler olmuş. Katıldığım noktalar, tabii katılmadığım noktalar da oldu ama teşekkürlerimi iletiyorum. Optimus H bir U. Bence yüz numara V I P olabilir. Bahsi kaybedip oyuna katılmıştır. Yoksa o kadar borç yapma ihtimali yok demiş. <laughs> Güzel bir yorum olmuş. Bir de bu yüz numara ile ilgili bir arkadaşımız çok güzel, çok komik bir yorum yapmıştı. Onu da bulursam şuraları bir yerlere ekleyeceğim. Tespitine çok katılıyorum. Mükemmel yorum. Çok güldüm okuduğumda. Anime yani on iki demiş ki şu burnu ve ağzında küpe olan abla ölmeseydi iyi olurdu be demiş. Katılıyorum be. Çok güzel kızdı gerçekten, yazık ettiler. Çok erkenden aramızdan ayrıldı. Statera yüz yirmi üç. Bence yeni sezonda dört yüz elli altı başa geçip önderin ve zenginlerin yer aldığı bir oyun kurup onları oynatacak. Oynayın ulan desin. Güzel bir yorum olmuş. Yani düşünseniz yani ezilenler ezenleri oynatıyorlar. Keyifli olurdu da yani zor bence be. Ama güzel yorum. E, beğendiğim bir yorum olmuş. D J Y sekiz yüz seksen üç. Gi-hun yeni yönetici olabilir çünkü birinci sezondaki yaşlı adamın Gi-hun'un babasıydı. Yemek alırken küçükken babandan çok dayak yemişsin demişti. Gi-hun da nereden bildiğini sordu. Benim de senin gibi bir oğlum var demişti. Evet, işte bu yorum çok güzel bir yorum olmuş. Ee, son sezonda da buna dair göndermeler vardı. Bence muhtemelen babası olabilir ve hepsi o üç kişi de kardeş çıkma ihtimalleri çok yüksek. Bu yorumu çok beğendim. Teşekkürlerimi iletiyorum. Detaylarıyla yazmış çünkü. Ayhan Uçarkuş otuz yedi seksen altı. Hamile kız ölmez. Hatta birinci bile olabilir. Ya birinci olur mu? Oyunlar biter mi bilemem ama hamile kız bence de çok büyük bir duygusal bir sahnesi olacak ve hepimiz çok etkileneceğiz o sahneden diye düşünüyorum. Deniz Ünal beş yüz demiş ki buraya da yazayım. Oyuncu dört yüz elli altı oyunun doğal yöneticisi ama henüz o bile bilmiyor. Evet, bunu az önce de konuştuk. Ee, Deniz'in yorumuna da katılıyorum. Bence de zaten e, oyunun gizli kuralında da bahsedildiği gibi oyunu kazanan aslında farkında olmadan oyunu yönetiyor olabilir. Bunu da görmüş olacağız. Sevgili dostlarım, sizlerin yorumlarına da büyük bir keyifle yer verdim. Arada gözden kaçırdığım arkadaşlarım olmuştur. Yorumlarına yer vermediğim, yanlış bir düşünceniz olmasın. Çok fazla yorum vardı. Elimden geldiğince hepsine okumaya, hepsine yer vermeye gayret ettim. Ama yorumunuzu görmediyseniz tekrar bu videonun altına da yazabilirsiniz. Orada zaten yine cevaplarız, yine konuşuruz. Teşekkürlerimi sunuyorum değerli katkılarınız için. İlerleyen haftalarda zaten yepyeni içeriklerde görüşüyor olacağız. Ve dizinin Haziran'da geleceği söyleniyor. Net bir bilgi olmasa da tam olarak dizinin yeni sezonda geldiğinde dediklerimizin hangileri çıkmış, hangi noktalarda şaşırdık, hangi noktaları beğendik, değerlendirdik, hepsini yine beraber konuşuruz, değerlendiririz. Abone değilseniz abone olarak katkı verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınıza da anında cevap veriyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Gecenin dördünde beşinde yorum yazıp cevap aldığında şaşıranlar olabiliyor.
Benim biraz o konuda uyku saatim ve düzenim farklı olduğu için e, o noktada da sürprizler yaşayabilirsiniz diyeyim. Yani cevap geldiğinde o saatte şaşırmayın diye de eklemiş olayım. Sonraki haftalarda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.